Bu.
Evet arkadaşlar, sen başla.
Hepin açık mı?
Açık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha çok oyunu çekiyoruz. Bunu kızdı.
Hayır.
Olay mı lan bu?
Eğer üsttekini tıklasaydın çok kişilik oynanabilirdi.
Şey, bir şey söyleyeceğim Çağan. Evet.
Yalnız bunu böyle almamı tercih öneririm çünkü oyun böyle bir oyun. Böyle hemen sola hemen sağa dönmen gerekebilir. Şimdi neyle çıkmayı biliyor musun?
Evet. Şuna basılı tutuyorsun.
Evet. Kendi tipini yapabilirsin. Ben sonra düzeltirim.
Ha.
Kırmızı olacaksın. Buraya gel.
Hayır. Mavi.
Buraya gel. Burada kaşını yapacaksın. Kaş yapacaksın.
Kaş mı? Kaş.
Yani gözlük de takabilirsin.
Ben burada bir şey yapmayacağım. Sen hangi gözlük takıyorsun?
Ya sen herhangi bir şey yapabilirsin. Ben karışmıyorum sana. Tamam, bu takıldı zaten. Bunlar yok. Bunlar ne açmadım.
Kalsın.
Ağızlara geçelim. Ağız.
Bu kulaklık olmaz. B. Yakıştı. Bu ya bu. Üst kısmımız. Bu ne lan?
Sen seçeceksin. Ben burada en sevdiğim kıyafetler. Bunu denesene sen olacak.
Şey.
Sevmedim mi? Güzel.
Bu. Şapka yerinden bunu takacağım.
Tamam. Şu şey üstündeki şey.
Yok hayır. Ben uyku saati. Uyku saati bu.
Ne alaka be? Oynuyorum diye hemen uyku saati mi olacak?
Hani sen genelde doğduğunda uyku saati oluyor.
<laughs> Duydun mu lafları? Geldim burada oynuyorum ya. Çınar diyor ki ne oldu, uyku saati mi diyor. Ben dedim hemen oynayınca uyku saatim olacak diyorum. Çınar diyor ki uyku saatimiz olunca mutlu oluyorsun, oynuyor ya ondan dedik diyor.
Evet arkadaşlar, karakterim böyle oldu.
Yani bence şöyle yapmak.
Nerede ayna? Aa! Evet arkadaşlar, son hali.
Böyle yap. Onu da
Neye tıklayacağım? Lan neye tıklayacağım?
Tamam, götür salla bakayım lan.
Şuraya git, şuraya git. Bence D ve A'ya koy. Çünkü bir anda sağa dönmen gerekebilir.
Ne?
Bu L'ye basacağım.
Ne?
E'ye basacağım. Bence bu değil.
Ne?
Sana göre şuna bas, şuna bas.
Bu.
Bu değil, bu. Bu. Tamam, bu daha iyi.
Neden o
Kolay taş. Kolay.
Ben neden kolay istemiyorum? Sen kolay mı oynuyorsun?
Yani ben orta
Çağan sarmaşıklardan nasıl şöyle şöyle geçiyor?
PK'ye basman yeterli oluyor.
Ne?
E'ye basman yeterli oluyor.
Şu mu? Şuna mı?
Aynen. Buna basman yeterli.
Ben bunu alacağım.
Buna bir şey sorabiliyor mu buna basarak? Şunları sevmelisin. Hayır. Yok. Seni seviyor. Şunları seviyor musun? Şunları seviyor musun?
Ben
Ben Big Bong diyor. Bunu bekliyor.
Çağan'ı sevmiyor musun?
Ben emin değilim. Q'ya bas bırakabilirsin. Bence onu alma ya.
Ne?
Envanter harcıyor. Bak şimdi.
Çağan'ı seviyor musun? Çağan'ı seviyor musun?
Ben arım. Bak şimdi bu ne biliyor musun? Bunu bırakırsan gidiyor. Çünkü bu şeyi biliyor musun? Bu enerjini harcıyor. Eğer bir şey almazsan bu kadar olur.
Ya.
Acıkıyorsun da. Artık başlayabiliriz.
Ya tamam da onu ben onu elimden bırakmak istiyorum. Tamam.
Sandıkları açsana. Hadi bak. Sandıkları aç. Sandıkları aç.
Nerede?
Solda.
Sandık et. Evet arkadaşlar, sandığı açacağım. Tamam. Açacağım bunu. Şeker çıktı.
Onu yeme. O sonsuz enerji veriyor. Onu şeyde yersin. Bunu çakabiliyorsun. Bunu yeme bence.
Ben bu
Açlık başlıyor.
çantam nerede bulacağım?
Çanta mı orada vardı?
Herhalde çantam.
Aldım. Orada kılavuz var. Ben sana her şeyi okuyacağım kılavuzdan.
Tamam.
Oradan onu ye bence. Aç. Onu iç. Sana ekstra enerji verecek. Onu da o da ekstra enerji veriyor.
Çanta. No.
Al şimdi okuyacağım sana sırayla kılavuzu.
Böyle ağaca tırmanacağım.
Versen.
Spiderman gibiyim.
Oradan kokonat al.
Coconut, coconut.
Aldım. Ama çok aşağı düşerse yani yukarıdan çok fazla aşağı düşerse canın gidiyor. Bunu aldıktan sonra başlayalım.
Aa!
Şimdi ben sana kılavuzu okuyayım ve başlayalım artık.
Tamam. Hayır.
Artık başlayalım gidelim.
Kokonat.
Kokonat yalnız çok şey yer, çok yer kaplıyor. Ya git artık git. Video bitecek.
Anladım. Evet arkadaşlar, ilerliyorum. Nereden gideceğiz?
Buradan gidiyoruz. Onu alayım yalnız. Okurum sana.
Ve onu al. Giderken okuyacağım.
Ne?
Sola dön. Ay sağa dön. Tamam. Nasıl ölünmez? Tamam git, devam et, devam et. Sola biraz sola bak. Oradan bas işte. Koşabilirsin. Bas. İşte bu yüzden yap diyorum. Yoksa koşamazsın.
Ya hayır. Ya arkadaşlar bu abim benim yaptığımı izliyor. O yapmıyor.
O ne lan?
Sandık
Kocaman sandık.
kilitli.
Antik bavul. El açıyor.
Evet. Ağaç.
Canını götürdü ve antik halat makarası verdi. Canını götürdü.
Bunu neyle atıyordun?
Şöyle.
Şunu al.
Hiçbir şey yaramıyor yani.
Ay ben bunu alacağım.
Sandık var, onu aç.
Bunu neyle bırakıyor?
Bandaj çıkması lazım. Q.
Hayır, neyle aşağı sarkıtıyor bu? Hı?
Allah. Adamlar attı herhalde.
Ha.
Onu direkt bırak ya, hiçbir şey yaramıyor. Onu al ye.
Hayır ben bunu istiyorum. Artık.
Artık gider misin?
Ben bir tane halat alacağım.
Çantanı al. Halatı içine koy.
Çantayı nasıl çıkartıyorsan.
4'e basarak. Artık ilerler misin? Video gidiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu
Bak.
şunu şuraya koyalım.
Halatı da içine koy.
Seni de içine koyalım. Ne diyorsun lan bu? Seni içine koyalım. Halatı da böyle koyalım. Ve 98 4'e de basalım.
Şu alttaki şeyi görüyor musun?
Hı.
Ona getir.
Hı.
Gidebiliriz. Sağdan.
Buradan gidelim.
Görüyor musun? Bu dağa tırmanacaksın.
Evet arkadaşlar gidiyorum.
Oğlum ne kadar şanslısın sen.
Bir sürü sandık buluyorum. Yere yapışıyorum.
Bunu ye bence.
Bunu da nam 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 yiyorum. Buradan yam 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 yiyorum.
Koşabilirsin şu an. Sınırsız enerjin var.
Aa, baksana gökkuşağı çıkıyor.
Allah.
Ne oldu?
Uykum var. Bak görüyor musun? Bu yeşil senin enerjin.
Neyle uyuyor?
Uyuma yok.
Sadece bir şey var. Bu yeşil senin enerjin. Bu senin ağırlığın. Bu senin kalp. Bu senin canın. Bu da senin uykun. Ama uyuyamıyorsun. Oradan gitmeyeceksin. Direkt şu dağdan dümdüz ilerleyeceksin.
Şuraya mı çıkmam? Tam şuraya mı çıkmam lazım?
Evet. Bir tane daha dağ var. Ondan sonra bir tane daha dağ var ve en son dağ.
Duman olan yere mi?
Aynen, orada kamp ateşi var.
Yalayacağım ben bunu.
Hayır hayır, yalama yalama. O sana uyku veriyor. O uyku canını götürüyor.
Evet.
Oyun şeyle oynanabiliyor.
Evet.
Kolla.
Kol. Kolu bağlasana buna.
Of. Kol bağlı zaten. Kol var. Hemen kolu çekiyoruz. Hemen kolu.
Ama ben kablosuz kolu sevdim.
Ama kolda sıkıntı yok ya.
Aa, kablosuz kol. Kablosuz kol neden oluyor?
Bu ne için var biliyor musun?
Ne?
Yardım etmek için.
Sen neden kablosuz koluna bağlamıyorsun?
Çünkü
Neden kablosuz kola bağlamıyorsun?
bağlanmıyor. Ya bence klavye mouse oynamak daha hızlı ya. Değil mi?
Hayır, ben bunu sevdim. İstiyorum ben buraya.
Bilmiyorum, eğer yavaş diye söylersen klavye mouse'a geçebilirsin.
Sevmedim dersen klavye mouse'a geçebilir miyim?
Ne?
Eğer sevmedim dersen klavye mouse'a geçebilir miyim?
Zaten öyle yapacaksın. Bak Çınar, şu turuncu şeyler para. Ona tutunabiliyorsun. Sevdin mi?
Oyunu sevdim. Arkadaşlar oyunu sevdim. Aslında babam abime almıştı bu oyunu. Ama bana video çekeceğimi dediğinde ben kabul ettim tabii. Oyunu merak ediyordum. Evet abi, oynamama izin veriyor musun?
Her zaman.
Zor.
Hayır, canın gidecek.
Evet arkadaşlar. Buradan çıkacağım. Şu dikenlere popomuz batmasın çünkü canımızı
Zehirliyor, can götürmüyor da.
kafam yaktı.
Sakın şu mantarı yeme. Zehirli.
Yani
Evet.
tamam yemem.
Bence yeniden başlayalım videoya ve yeniden başlatalım oyunu. Çünkü çok kötü şey oldu.
Ha.
Çok kötü başladık ve çok uzun.